Altıncı olarak kademeli ve zamana yayarak alım ve satım. Borsada zamanlama yapmayı hepimiz çok istiyoruz. Çünkü iyi zamanlama her zaman maksimum en fazla kazanç demektir ama zamanlama yapabilmek sanıldığı kadar kolay değildir. Çünkü günler geçtikçe psikolojinizi zorlar. Bir fiyattan alım yaparsınız, o fiyatın da altına gelebilir. Daha da aşağılara inebilir ve tüh keşke daha aşağılardan alsaydım diye kendinize hayıflanırsınız. İşte bu duruma düşmemek için diplerin ve tepelerin nerede oluştuğunu bilemeyiz. Grafik ve trend çizerek bunu anlamaya çalışıyoruz ama dipler ve tepeler insanların psikolojilerine göre oluşuyorlar. Bu yüzden benim sattığım yerde bir başkası alım yapabiliyor. Herkesin risk iştahı, anlayışı, yatırım anlayışı farklı. Bu sebeple zamana yayarak alım yapmalıyız. En az 6 ay, 1 sene ve 1,5 sene, 1 ya da 1,5 senelik bir zaman dilimine yayarak alım yapmak oldukça idealdir. Paranızı belli parçalara bölersiniz. Her hafta cuma günü kapanıştan belli bir miktar ya da her ay ay kapanışında belli bir miktar alım yaparsınız ve bu şekilde zirveden de almamış olursunuz, dipten de almamış olursunuz. Muhtemelen ortalama bir maliyet yaparsınız en kötü ihtimalle. Şunun için söylüyorum. Mesela grafikleri açıp bakabilirsiniz. Kardemir D grafiğinde 2018 yıllarında, 2018'in ortalarına doğru 5 lira fiyatlar görülmüştü. O ara Kardemir çılgınlığı yaşıyordu. Şirketten bağımsız konuşuyorum. Geçmiş analiz, geleceğe bakış açısından söylüyorum. O beşli fiyatlar oluştuğunda ki geçmişe döndüğümüzde 3 yıllık periyotta oranın artık tepe olduğunu görüyoruz. O beşli fiyatlarda insanlar forumlarda ya da sosyal medyada onlu fiyatların geleceğini konuşuyorlardı. Çünkü hisse çok ciddi bir yükseliş yapmıştı belli bir dönemde. Niye 10 olmasın? İşte bu yüzden o tepe noktalarda insanlar o kadar fazla alım yaptılar ki tepeden hisseye yakalandılar. Eğer siz dediğimiz gibi dip ya da tepe bulmayı istiyorsanız, dibin burası olduğu yönünde bir iddianız varsa muhtemelen terse kalırsınız. O 5 liradan alan insanlar 3 yıl boyunca 1.70, 1.80'lere kadar bu hisseyi tuttular. Tuttular mı? Pek sanmıyorum. Elbette tutanlar vardır. Şimdi 5 liradan alan adam şu an kaç para? 8,5 diyelim. 8,5 olduğu zaman TL bazında kârda. Peki dolar bazında ya da farklı getiri araçlarıyla kıyasladığımızda kârda mı? Sanmıyorum.
Ama o hisseyi 5 liradan başlayarak 1.70, 1.80'lere kadar ki 1,5 yılda, 1 yılda topluyor olsa 5 liradan da alım yapar. 1.70, 1.80'den de alım yapardı. 1.80'lere kadar toplayan kişinin maliyeti 2,5 liradır. 3 liradır. Ve işte maliyeti 3 liraysa o şu anda kârda. Zamana yayarak alım dediğimiz olay bu. İnsanların anlattıkları gibi olmuyor her şey. Bir bakıyorsunuz en dipten almış, en tepeden satmış. Bu yüzden algımızın yönetilmesine izin vermemeliyiz. İnsanlar her zaman hayatın güzel yönlerini anlatıyorlar. Ve bunu da abartarak anlattıkları için biz de her şeyin böyle olduğunu sanıyoruz. Gerçekler maalesef acı ve böyle değil. Bu yüzden benim kendi şahsi yatırım anlayışımdaki fikrim alımlar zamana yayarak ve kademeli bir şekilde yapılmalıdır. Dibi bulamayız belki ama tepeden de yakalanmayız. Ortalama bir maliyet yakalamış oluruz. Ki zaten siz her ay tasarruflarınızla düzenli alım yapıyorsanız kademeli ve zamana yayarak alım yapıyorsunuz. Bu şekilde doğru şirkette, doğru sektörde zarar yazma imkanınız kolay kolay mümkün değil. Herkese iyi günler diliyorum.